Halkımız arasında Recep, Şaban ve Ramazan ayları üç aylar olarak isimlendirilerek bu aylara diğerlerine göre daha fazla önem verilir. Bu ayların mübarek ve faziletli olduğuna inanılır. Dahası bu aylarda yer alan Regaib, Miraç, Berat ve Kadir gecelerinin özel bir takım ibadetlerle ihya edilmeye çalışıldığını görürüz. Örfte bu şekilde genişçe yer bulan inanç ve uygulamaların dinin ana kaynaklarında ve ilim geleneğimizdeki yeri nedir? Yüce Allah beldelerden Mekke'yi, ibadethaneler arasında Kabe'yi, cennetler içinde Firdevs'i, melekler içinde Cebrail'i, peygamberler içinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, indirdiği kitaplar içinde Kur'an'ı, ümmetler içerisinde ashab-ı kiramı, günler içinde Cuma'yı, aylar içinde Ramazan'ı kendi cinslerine üstün kılmıştır. Üç aylar ifadesi Kur'an ve sünnette yer almaz. Kur'an'da Araplar arasında bir örf olarak savaşmanın haram kabul edildiği dört aya gönderme yapılır. Bu dört haram aydan bir tanesi de Recep ayıdır. Recep ayında özel olarak oruç tutma ile ilgili herhangi bir sahih hadis mevcut değildir. Hadis konusunda otorite olan İbn Hacer, Recep ayına ilişkin halk arasında bulunan söylentileri ne derece doğru olduğuna ilişkin yazdığı müstakil eserinde şöyle der. Recep ayının veya bu ayda tutulacak orucun, gecesinde yapılacak ibadetin fazileti ile ilgili delil olmaya elverişli sahih hadis bulunmamaktadır. Bununla birlikte Recep ayının ilk gecesinde yapılan duanın reddolunmayacağı yönündeki kanaat ilk dönemden itibaren mevcuttur. Nitekim Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ın şöyle dediği rivayet edilir. Şu beş gecede yapılan dua reddedilmez. Onlar Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının ortasındaki Berat gecesi ve iki bayram öncesindeki Arefe geceleridir. İmam-ı Şafii de El-Ümm adlı eserinde bu rivayete yer vermiştir. Buna göre Recep ayının ilk gecesinde dua etmeye özen ve önem göstermenin selef arasında bir aslının bulunduğu görülmektedir. Recep ayı da haram aylardan biri olması hasebiyle bu ayda oruç tutmanın tıpkı diğer haram aylarda olduğu gibi faziletli olduğu söylenebilir. Yine bu ayın ilk gecesinde dua etmenin kabule vesile olduğu inancıyla dua edilebilir. Halkımız arasında kandil geceleri olarak bilinen zaman dilimleri ile ilgili genel bir ifadeyle şunu belirtmek gerekir. Bizzat Kur'an'da adı geçen Kadir Gecesi de dahil olmak üzere bu gecelerin hiçbirine özel bir ibadet şekli söz konusu değildir. Sahih kaynakların hiçbirinde özel bir namaz şeklinden söz edilmemiştir. Muhakkik alimler bu tür özel ibadet tarzı uygulamaların reddedilmesi gereken bidatler kapsamında yer aldığını özel bir ifadeyle belirtmişlerdir. Regaib gecesi adı verilen gecede kimileri tarafından kılınan ve regaib namazı adı verilen namazla ilgili hadislerin tamamı muhakkik hadisler ve fıkıh alimleri tarafından uydurma ve bidat olarak kabul edilmişlerdir. Peygamber Efendimizin Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gece yolculuğuna götürüldüğü ayetle sabittir. Oradan miraca çıkarıldığı ayetlerle sarahaten yer almamakla birlikte sahih rivayetlerde yer bulmaktadır. Miracın ne zaman gerçekleştiği konusunda net bir tarih mevcut değildir. Ne Allah Resulü, ne sahabe, ne de müçtehit imamlar Miraç Kandili kutlamamışlardır. Bu Hicri beşinci asırda Kudüs ve Bağdat'ta sonradan ortaya çıkmış bir uygulamadır. Diğerlerine göre daha kuvvetli bir takım rivayetlerde Miracın Recep ayının yirmi yedinci gecesi olduğu belirtilmektedir. Buna binaen söz konusu gecede Miracın öneminden bahsedilmesinde, bundan çıkaracağımız derslerden söz edilmesinde bir sakınca yoktur. Şaban ayının ortasında yer alan Berat gecesi ile ilgili sahih olmasa da hasen seviyesinde rivayetler vardır. Hadislerde o gecenin gündüzünün oruçla, gecesinin kıyamla geçirilmesi tavsiye edilmiştir. Ancak o geceye özel bir namaz türü ve benzeri bir ibadet şekli bulunmamaktadır. Yine bununla birlikte Recep ayı girdiğinde Allah Resulü'nün Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır şeklinde dua ettiği söylenir. Bu rivayet her ne kadar sahih ya da hasen derecesinde sağlam olmasa da ilgili olduğu konu amellerin fazileti meselesi olduğundan ve alimlerin geneline göre bu gibi meselelerde zayıf hadislerle de amel etmekte bir sakınca yoktur. Dahası fazileti elde etmek için bu şekilde dua etmek iyi bir davranıştır. Nitekim bu uygulama halkımız arasında da bir örf haline gelmiştir. Kandil kutlaması dinin özünde değil halkın örfünde bulunmaktadır. Dinde örf bir delildir. Ancak örfün meşru olması naslarla çatışmamasına bağlıdır. Buna göre insanlar bu dinin aslından görmemek, sırf bir örf olarak kabul etmek, Ramazan ayına hazırlığa vesile saymak ve bu konuda bir bilincin uyanmasına vasıta yapmak istiyorlarsa bidatlara bulaşmadan, dinde olmayan ibadetleri icat ve icra etmeden sosyolojik bir realite olarak yapmalı. Bu günleri bir ayrılık ve ötekileştirme değil, kardeşliğe vesile kılmalıdır. Sonuç itibariyle bir Müslümanın üç ayları en güzel değerlendirme yol ve yöntemi din konusunda sahih ilim ve salih ameldir. Sahih ilim için bu mübarek zaman dilimlerinde Kur'an ve sünnet ile içli dışlı olmalı, bilgimizi ve amelimizi arttırmak için gayret göstermeliyiz. Bu sebeple Kur'an'ın mümkünse bir tefsirden, eğer bu mümkün değilse açıklamalı bir mealden baştan sona okumaya gayret göstermeli, Allah Resulü'nün hayatını anlatan bir eseri baştan sona okumalı, yine onun sünnetini en güzel bir biçimde ortaya koyan Riyazu Salihin adlı eseri baştan sona okumalı, öğrendiklerimizi hayatımıza yansıtmalıyız. Rabbimiz gerek üç aylar, gerekse diğer zaman dilimlerimizi hayırlı, bereketli, rızasına ve elçisinin sünnetine uygun bir şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin.